Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bazı güzel dostlarımız eski model ticari araçların linkini atıyorlar. İşte alınır mı? Şu işi yapacağım, bu işi yapacağım. Ee, hani kalpleri kırılmasın diye de şöyle güzel güzel anlatmaya çalışıyorum ama şunu da söylemek istiyorum. Şu an araç fiyatları sadece otomobiller üzerinden değil, ticari araçlar da bir hayli fiyatları yüksek. Malum şu an yakıt tüketimi litresi on dört lira olmuş. En kötü kamyonet yüz kilometreye on litre yakanı da yok diye varsayalım. Eski araçlarında parça bulma sorunuyla karşı karşıya karşı karşıyayız. Örneğin bazı model sekman araçların kesinlikle parçası bulunmuyor. Özel yapılıyor, zorlanıyor. Yani zorlanıyorsunuz. Bunun yanı sıra parça pahalı, işçilikler ağır. Şu an on beş bin liralık arabayı kırk bin liraya alıyorsunuz. Onu da size söyleyeyim. elli liralık işçiliği şu an iki yüz liraya yaptırıyorsunuz. elli liralık bir parçayı aynı şekilde iki yüz liraya alıyorsunuz. Ee, şunu söylemek istiyorum. Eski ticari araçların temizini bulmak gerçekten çok zor. seksen beş işte iki bin altı işte iki bin model altına kadar araçların temizini bulmak hani imkansız denilecek kadar. Çünkü niye arkadaşlar? Bu araçları kullanan, ticaretle uğraşan insanlar aracına bakmıyor. Ama otomobil bir kullanıcısı olan otomobile bakıyor, işte aksesuarını yapıyor, şunu yapıyor, işte motorda herhangi bir ses duydu mu hemen gidiyor yaptırıyor. Ticari araç sürücüleri bu konuda biraz pintirikli diyebiliriz. Onun için de kırk bin lira elli bin lira bütçenin altında ticari araç önerisi yapmıyorum. Size mümkün oldukça almamaya özen gösterin. elli liranın üstündeki araba da masraf çıkaracak, altındaki de masraf çıkaracak. Hiç olmazsa çıkardığına değecek bir masraf olsun diye düşünüyorum. Şu an yüz elli bin liralık bir kamyonet şu an iki yüz elli bin liraya yok satılıyor. İkinci el. Şu an Ö T V'ye, Ö T V zammıydı, onuydu, ıvırıydı, zıvırıydı. Sıfır araç da şu an yok. Olan araçlarda şu an herkes listeye yazılmış.
Şimdi bazı arkadaşlarımız da bakıyor, mesela bir arkadaşı var. Adamın elinde ne var? Diyelim ki iki bin on beş model işte bir tane diyelim ki Kia Bango var. Adam bu arabayla çalışıyor. Aylık on lira on iki lira para kazanıyor. Araba kaç para? iki yüz lira. Bu arkadaş da hevesleniyor, elli bin liralık arabayla aynı işi yapmaya çalışıyor. Arkadaş haftada bir senaya gittikten sonra kazandığın para zaten otomatik olarak oralara gidecektir. Oralara ödeyeceksin. Yani çok bir anlamı da kalmıyor senin elli bin liralık araba alman. Hayır, iki yüz bin liralık arabada da masraf çıkar. O ayrı mesele. Hani benim size söylediğim arkadaşlar, mümkün oldukça eski model araçlardan uzak durun. iki bin, iki bin bir, iki bin iki modellerin üstündeki araçları alın. Size hani para kazandıracak, işte ekmek kazandıracak araçlar muhakkak bunlardır. Ama bunun yanı sıra ağır işlerinde kullanamazsınız. Çünkü bu araçlar yorgun ara-, araçlar. Mekanik yorgun, motor yorgun, şanzımanı yorgun, depresleri yorgun. Zaten bu araçlar nereden baksan yirmi beş yirmi altı yaşında, yirmi altı yaş, yirmi altı yıldır ağır bir işte çalışan araç. E, sen ne yapacaksın bu araçta? Ne kadar daha yorabilirsin? Orası patlayacak, burası patlayacak. E şimdi bakıyoruz P yüzler. Şimdi P yüzlerin temizini bulmak zor, patlıyor. Anadolu kamyonetler temizini bulmak zor, patlıyor. Şu an bakıyorsun birçoğu işte Roman arkadaşlarda, işte yani parası olmayan arkadaşlar da öyle diyelim yani ki hani böyle küçük düşürmek gibi olmasın, estağfurullah, haddimize değil. Yani gerçekten onlar. Şimdi Kia Çerez modellerine bakıyoruz. İşte kağıt toplayanlar, ee, ağır işte kullananda, marangozlukta, mermerde ne, ne oluyor? Bir tık araba oluyor. Yani zaten yorulmuş, iyice yorulmuş. E şimdi Kia Bango, H yüz gibi, Fordtransit gibi bakıyoruz. E, pazarcılarda. E, bu da yorgun. Şimdi doksan iki, doksan üç, doksan dört model bir tane Fordtransit alıyorsun. Araba, araba nereden baksan ayda bir kez bir, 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 bir tarafını patlatıyorsun. Masraf çıkarıyor.
E, temizini bulamıyorsun. Çünkü arabaya yorgun. Yorgun araba ekmek yedirmiyor. Onun için arkadaşlar eski araç almayın. Eski araç alırsanız da mutlaka aracın motoruna, şanzımanına, defresine iyi bakılması gerekiyor. Dediğim gibi işçilikler pahalı, masraflar ağır, eskisi gibi e, tecrübeli ustalarımız yok. Şu an acemi ustalarımız ufacık şeye motor indiriyor. Ortalık para kazanabilmek için e, dolandırıcı çok, araç yağ yakıyor deyip motor yaptır yani yapan ustalar var. Bir far patlak, farı patlak olduğunu bildiği halde sigorta kutusunu değiştiren arkadaşlar var. Aracın aküsü bozuk, elektrik kaçağı var deyip arabayı bir hafta yatıran dostları var. Arabanın şanzımanı orada keçeden su kaçıyor, şanzıman bitik deyip şanzımanı çöpe atan ustalar var. Bazı ustalar da artık nasıl eski arabayı kapısının önüne yanaştırmıyor. Diyor ki ben diyor bir yerden tutacağım, bir yerden patlayacak. Şimdi bakıyorum böyle çok iyi tanıdığım ustalar var. Ee, gidiyoruz istişarede bulunuyoruz veya oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Eski araçlara bakmıyorlar. Adamın uzmanlık olduğu araçla dahil olsa bakmıyor abi. Başkalarına başkalarına yönlendiriyor. Çünkü adam diyor ki ben diyor bunu yapacağım diyor. Üç yerinden diyor patlayacak diyor. Bunlarla uğraşana kadar diyor. Yeni tip kamyoneti diyor. Ben diyor on dakikada yaparım. Bunu bir saatte yaparım diyor. Ha diyor. Ben diyor bunda diyor üç yüz lira üç yüz lira işçilik alacağım diyor. Aynı iş ama diyor. üç yüz, bunda üç yüz lira işçilik alacağım diyor. Bu araba diyor üç yüz milyar diyor. Adam bu arabayı parasını verecek. Ama yirmi milyarlık adama ben üç yüz lira abi bunun masrafı var dediğim zaman adam ıvır zıvır yapıyor, pazarlık yapıyor. Usta işte şuradan yapalım, şöyle yapalım usta. Şuradan keselim, daha ucuz yollu bir şey yok mu usta diye ağlamaya başlıyor. Haliyle e, ustaya da bir yandan da hak veriyorum. Onun için arkadaşlar mümkün oldukça eski araçlara e, girmeyin. Hele ki ticari faaliyet gösterecekseniz kesinlikle eski model araç tavsiye etmiyorum. Ha, bende de var mı? Var. Var, iki üç tane var ama ben onlarla ticari bir faaliyet göstermiyorum. Ben onlarla bir hobi, zevk. Ben onların ara gazını seviyorum. Egzoz kokusunu seviyorum. Aracın içinde oluşan yağ kokularını hoşlanıyorum. Hani çok zor durumda kaldığım zaman belki bir sağa sola kısa mesafelere gidiyorum, geliyorum ama benim bunlar e, tamamen böyle keyif amaçlı. Ama ben o arabayı bu araba gibi her gün her gün günlük iki yüz kilometre iki yüz kilometre yapıp da tonlarca yükü bir oraya bir buraya götürse bu arabanın patlamayacağı yeri kalmayacak.
O araba hele ki İstanbul trafiğinde dayansa dayansa iki iki ay, üç ay. Ne kadar iyi şoför olursan ol, bu kadar aşınmaya, dur kalka, ısınmaya yorgun araç patlatır. Her yerini patlatır. Motorunu, kırağını, keçesini, pistonunu, yağ kaçaklarını olur. Arelet yapar, conta gider, üst kapak contası çatlatır. Ya say sayabildiğin kadar aklına gelebilecek her şeyi mevcut. Onun için arkadaşlar söyleyeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.